Şimdi biz gençlerle röportaj yaptığımız zaman Z kuşağı genelde yurt dışına gitme planları kuruyor. O zaman biz de şöyle bir karar aldık. Bugün şunu soruyoruz. Ee, şu anda Türkiye'de beş bin lira maaşla nitelikli bir personel olarak çalışmayı mı tercih edersiniz? Yoksa yurt dışında tuvalet temizlemeyi mi tercih edersiniz?
Dışında tuvalette.
Yurt dışında ötesi.
İkiniz de mi?
Evet.
Neden peki bu durum böyle? Neden istemiyorsun?
Para yok yani. Yurt dışında hayat var deniliyor genelde. Gerçekten öyle.
Gerçekten hayat var.
Giden boşuna gitmiyor diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Yani burada beş bin lira bile az. Yani şu an.
Daha az önce dersten çıktık biz. Hocalar diyor ki biz bilişim okuyoruz bir de hani interneti açık bir yer, önü açık bir yer. Bize hoca diyor ki Türkiye'de öyle bir şey yok diyor. Siz yurt dışına gidin orada okuyun. Anca o zaman e, burada işiniz olur diyor.
Yani Türkiye'de her ihtimal kapalı.
Yani bir tek Z kuşağı değil aslında. Biz, bizim büyük abilerimiz falan o şekilde yani.
Peki e, siz Z kuşağı olarak önümüzdeki bir seçim olsa mesela kime oy verirsiniz?
Hiçbirine.
Hiç kimseye.
Hiç kimseye vermem.
Ama şimdi senin geleceğin söz konusu, oy kullanmayacak.
Ben
Abi bir tane ha, hiç kimseye vermem.
benim ümidim Mansur Yavaş'ta. İnşallah o adaylık yaparsa ona vermeyi düşünüyorum. O vermezse bilmiyorum, ablama falan danışacağım.
Şunu oy ver, bunu oy ver demiyorum ama oy ver sadece.
Yok.
Oyunu kullan yani. Bir, senin bak ülkenin geleceğinde bir söz hakkın var.
Gerçekten yok.
Söz hakkın var. Tamam mı? Bunu atma çöpe yani. Tamam mı?
Ya hmm, Ekrem'e verirdim herhalde.
Anlaştık mı? Yok, illa birine söyle demiyorum şu anda sana. Mutlaka git kullan ama, tamam mı?
Tamam.
Tamam, arkadaşına mukayyet ol.
<laughs> Tamam, o bende.
Görüşürüz. Biz de bugün şunu soruyoruz Z kuşağına. E, Türkiye'de nitelikli bir personel olarak çalışıp beş bin lira maaş almayı mı tercih edersin? Yoksa yurt dışına gidip tuvalet temizlemeyi mi tercih edersin?
Ya yurt dışına gitmeyi.
Hayır ya, beş bin lira alacağız ama burada.
Türkiye'de kalırsan beş bin lira maaşla çalışacaksın.
Evet evet, Türkiye'de kalırım beş bin lira.
Kalır mısın?
Aynen.
Peki gençler şu anda neden gitmek istiyorlar?
Neden gitmek istiyorlar?
Yani yurt dışında imkanlar hem daha iyi buraya kıyasla hem daha güzel.
Evet.
Sizin çevrenizdeki arkadaşlarınız da mı?
Ama burada da şimdi sevdiklerimiz falan var ya, hani onları bırakıp gidemeyiz.
Sevdiklerin karnı doyuruyor mu peki?
Evet yani.
Gelecek, gelecek şeyi var mı? Umudun var mı peki?
Biraz. Çok az.
Ya bence yok hani gelecek için.
<laughs>
Sen niye bu kadar karamsarsın?
Ya yok, karamsar değilim ama o çok pozitif bakıyor hani.
Gelecekten ümitli.
Ama o kadar pembe, evet evet çok var.
Biraz polyannacılık mı var?
O kadar toz pembe değil hani burası bence.
Dostum, Türkiye'de nitelikli bir personel olarak çalışmak mı istersin? Yoksa yurt dışına gidip tuvalet mi temizlemek istersin?
Abi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şu anda Türkiye'de çalışanları görüyoruz. Üniversite okuyanlar fabrikalarda, benim şahsiyetimin dayısı şu anda fabrikada çalışıyor. Çok ağır işte. Yani üç buçuk milyar maaşla aile geçindirmeye çalışıyor ve geçinemiyor. İntihar etmeyi denedi ama olmadı. Kendisi illegal işlerde şu anda.
Ama şu anda zaten ülkede okuyarak da bir şey olmuyor, çalışarak da bir şey olmuyor. Ben bir şey söylemek istemiyorum aslında. Avrupa'ya gitmek isterim. Ben başka bir seçenek sunmak istemiyorum ben. Avrupa bizim için daha iyi olur yani.
Şu an mesela bizim çevremizde böyle yani Z kuşağıyla röportaj yaptığımızda e, hep bir Avrupa'ya gitme, yurt dışına çıkma, ne olursa olsun gideyim de yani Türkiye'de kalmayayım gibi bir düşünce var. Sebebi nedir sence peki?
Ama o neden biliyor musun? Şimdi ülkenin ekonomisiyle alakalı bir şey. Yani geçinemiyorlar. Hiç kimse geçinemiyor. Herkes şikayetçi ama ya bunun bir kesimi de karşı çıktığı için ortada tartışmalar oluyor. Bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum abi.
Peki sana da soralım dostum. Yurt dışına mı gitmeyi tercih edersin yoksa e, burada kalıp nitelikli bir işçi olarak çalışmak mı tercihin olur?
Abi eee, ben bu soruya rapimle cevap vereyim istersen. Ülkemin her yeri bok, parasızlık var, dertlerim çok, yaramısa bol. Yürüyorum her gün, ceplerim boş, okul okuyamam moruk, durumumuz yok.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Twitter kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Tweet atmaya korkuyor musun? Çekiniyor musun?
Abi içeri girerim. Niye atayım öyle bir tweet? Ya kendimce tweetler atıyorum.
Korkuyorsun o zaman.
Tabii.
Peki neden korkuyorsun yani? Ne, başına ne gelebileceğini düşünüyorsun?
Silivri soğuk abi. Ben ne diyeyim sana başka? Yani
Ne yazmak istiyorsun da yazamıyorsun mesela?
ben mesela başta başımızdakilere yazmak istiyorum ama işte yazamıyorsun. Başka ülkelerde yazabiliyorsun ama burada yazamıyorsun. Sonra insanlar buradan beyin göçü yapıyor. Sonra Türkiye neden batıyor? Ben de mesela ben şu an ben mesela şu an sağlık okuyorum. Ben doktor olsam veya iki senelik hemşire bile olsam ben burada kalmayı düşünmüyorum. Zaten global bir meslek, yurt dışına giderim.
Peki sana şunu sorayım. Kardeşim, Türkiye'de nitelikli bir iş yaparak beş bin lira maaş almayı mı yoksa yurt dışında tuvalet temizlemeyi mi tercih edersin?
Şimdi abi ben sana şöyle söyleyeyim.
Ben de kaldım.
Türkiye'de Türkiye'de doktor olmaktansa Amerika'da bok olmayı tercih ederim ben.
Neden peki böyle?
Neden böyle mesela? Şu bak gördüğün X-Max motorlar fiyatlarını bilmiyorum ama diğer ülkelerde çok ucuz. Mesela taksit de yapıyorlar. Bunları ben sürekli araştırıyorum yani. Adamlar on iki yirmi dört ay taksit yapıyor buralarda. E, nakit paran yoksa bir şey alamıyorsun. Veya taksit yaptığında üstüne çok biniyor. Arkadaşım yeni kredi çekti mesela, motor aldı. kırk bin çekti, elli iki ödüyor. Mesela burada bir telefon iPhone'lar iPhone'lar yani güzel, benim niye e, yaşam standardım yüksek olmasın? Mesela millet diyor yok cebindekini çıkar, telefonu çıkar bilmem ne, çok yani boş şeyler bunlar.
O yüzden gitmek istiyorum.
Zaten burada mesela kötü bir telefon iki bin lira. Zaten sıkıntı olan şey bu. Orada bin dolara istediğin şeyi alabiliyorsun. Ha dolar kuru yüksek tamam ama vergiler de olması gerekenden çok fazla. Ben sıfır bir şey aldığımda bir tane kendime bir tane devlete alıyorum.
Ee, Türkiye'de nitelikli bir personel olup beş bin lira maaş almayı mı tercih edersin? Yoksa yurt dışına gidip tuvalet temizlemeyi mi tercih edersin?
E abi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de şahsen beş bin alacağım, yurt dışında tuvalet temizliği tercih ederim ama şöyle tercih ederim yani. E, yurt dışında normalde çoğu insanımız bizim yani yurt dışına çıkmak ister. Ama benim e, amacım şudur yani Türkiye'de. Burada zengin olup Türkiye'de iş yapmak yani. Türkiye'de kendi beş milyar değil de aylık otuz kırk milyar para kazanacak bir iş bulmak yani. Ki buldum da yani o tarz işlerde de yoğunlaşıyorum. O, yani o, o tarz yaptığım için de kendime hep kendimi o şekilde geliştiriyorum. Çoğu genç şey yapar hani hep böyle der ki hani işte ne bileyim ben der işte Türkiye'de yaşanmaz falan filan dediği için ben de diyorum aslında. Hani bir süre diyordum. Sonra ki madem dedim Türkiye'yi seviyorum yani o zaman dedim neden yapmayayım ki böyle bir şeyi. Sonra kendimi daha çok geliştirmeye karar verdim. O şekilde devam ediyorum yani her konuda geliştirerek.
İşte şu anki mesela diyorlar ki eskiden daha kötüydü.
Evet,
İşte e, örnek gösteriyorlar. İşte yağ kuyrukları vardı, bilmem ne vardı.
evet. Hala kötü yani.
Var mı şu an?
Hala kötü abi ya yapacak bir şey yok.
<laughs> Kötü var.
Bunu değiştirebilecek bir şey yok yani.
Peki bunu düzeltebilecek bir isim var mı senin aklında?
Ya vallahi çok siyaset çok hani ilgilenmiyorum şahsen. Yani eğlenceli bakıyorum daha doğrusu ama yani ne bileyim İmamoğlu falan belki düşünebilirim. Yani İmamoğlu'nu biraz seviyorum. Çünkü hani artık yani devrin değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ee, Türkiye'de nitelikli bir işte çalışmayı mı yoksa yurt dışında tuvalet temizlemeyi mi tercih edersin?
Abi tuvalet temizlemek bana göre değil. Ben zaten yurt dışındaydım bu yaşıma kadar. Şu anda Türkiye'de çalışıyorum da o bile şu an bana zor geliyor çünkü iş saatleri çok fazla.
Çok fazla.
Evet.
Peki kaç saat çalışıyorsun? on saat.
Evet. Ben mesela yurt dışında daha okulu bitirmeden bir işe girmiştim. O iş şirkete de girdim. sekiz saatti. Maaşı buradakinden daha fazlaydı.
Anladım.
Yani.
Sen, sen, e, şey mi? Yabancı vatandaş mısın? Türk vatandaşı.
Evet, vatandaşlığı var.
Var mı vatandaşlığı?
Türk vatandaşlığı da var, yabancı da var abi.
Anladım. Hangi ülkeden?
Moldova.
Moldova.
Evet.
Ne kadar oldu geleli?
Bir ay falan oldu abi.
Bir ay oldu. Daha taze.
Bir ay o iş, işe daha yeni girdim. Pes ettim edeceğim. Sırf babam için çalış, çalışacağım işte. Babam çalış falan dedi. Babamı kırmamak için çalışacağım. Öyle yani.
Peki e, gözlemlediğin kadarıyla mesela oradaki gençler bu yaşlarında ne yapıyorlar? Şuradaki gençlerin yaşlarında ne yapıyorlar?
Abi oradakiler,
Benim bildiğim kadarıyla altlarında araba geziyorlar.
abi atlarında araba araba ucuz.
Arabalar ucuz olduğu için.
Sonra adamlar zaten geziyorlar falan falan. İstedikleri ülke Avrupa içinde çok rahat gezebiliyorlar. Onlara koymuyor parası.
Buradaki gençler ne yapıyor?
Ama burada bitti yani, gençlik bitti burada. Herkes isyan ediyor ki haklılar isyan etmekte de yani. Hak veriyorum gençlere.
Kardeşim, Türkiye'de nitelikli bir iş yaparak beş bin lira maaş almayı mı yoksa yurt dışında tuvalet temizlemeyi mi tercih edersin?
Ya ben Türkiye'de çalışmayı tercih ederim çünkü yurt dışında diğer insanları tuvaletini temizlemeyi tercih etmem. Ama ondan başka bir imkan olursa da vay o işi yapmayı tercih ederim.
Peki e, şu an senin çevrende var mı böyle yurt dışına ne olursa olsun gideyim diye? Biz genelde röportaj yaptığımız gençlerden bunu duyuyoruz, görüyoruz da o yüzden soruyorum.
Ya haklılar abi çünkü üniversite sınavına mesela giriyoruz geleceğimiz için. Herkes mesela ağlıyor, titriyor. Bir insan ağlayarak, titreyerek istediği sonucu başaramaz. Herkes çok korkuyor yani ben sınavda iyi yapabilir miyim, kötü yapabilir miyim, emeklerin karşılığını alabilir miyim? O yüzden çok kötü yani durumumuz.
Twitter kullanıyor musun?
Kullanmıyorum.
Tweet atmaktan korkan gençler var mesela. Tweet attığım zaman başıma bir şey gelir diye. Bu sebebi sence nedir?
Ya çünkü insanları sürekli korkutuyorlar. Sürekli mesela bir şey söylediğin zaman hop Silivri soğuktur diye şaka yapıyorlar. İnsanlar korkuyor. Söyleyecekleri şeyi bile söyleyemiyorlar. Korkutuyorlar insanları.
Korkuyla mı yönetiliyor şu an?
Aynen abi.
Peki ne olacak bu işin sonu? Nereye varacak?
Bu işin sonu iki bin yirmi üçten sonra sona erecek diye düşünüyorum abi. İnşallah.
Ya bu şu an liderle ilgili bir şey mi?
Yani yönetimle ilgili bir şey. Bazı şeyleri kararları alması lazım. O bazı kararları alınmıyor. Mesela bir insana bir sorular sorulması lazım, sorulmuyor. Ülkedeki bütün insanlar kiradan, yiyecek içecekten sürekli fiyatların artışından şikayetçiyken Başbakanımız bizce o kadar çok fark, e, yüksek değil fiyatlar, niye bu kadar abartıyorsunuz diyor ama millet sokakta yatıyor. Ben geçen bir tane üniversiteli abi gördüm, sokakta yatıyordu yani. Ev kiraları öyle ama başbakanımız diyor bence problem değil.
Abartıyorsunuz diyor.
Aynen.